Herkese merhaba reisler. Bugün sizlerle birlikte Hunting Unlimited 2009 oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun bir tane av oyunu. İşte böyle farklı farklı map'ler falan var. Map'lerin aralarında hayvanlar falan var işte. Oradan gidip hayvan falan avlayabiliyorsunuz. Şimdi oyunu kısaca anlatayım sizlere. Buradan ayarlara falan ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. Buradan challenge yapabiliyorsunuz işte, farklı farklı burada bölümler var, leveller var. Bir nevi kariyer modu gibi bir şey. Buradan free hunt dediğiniz zaman da şu aşağı kısımları bilmiyorum tam olarak. Free hunt dediğiniz zaman da buradan harita seçiyorsunuz kendinize. İstediğiniz haritayı seçebilirsiniz. Mesela Afrika var. Afrika'da aslanlar, filler falan var. İşte buradan hayvanları falan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle yapalım. Buradan mesela domuzu seçmişiz. Buradan aslan var. Tabi bu şeye göre değişebiliyor. Mesela şurayı seçelim. Burada ayı yerine deve kuşu alabiliyoruz. Yani bu deve kuşu mu? <laughs> Neyse artık. Böyle şeyler alabiliyoruz. Buradan farklı farklı seçebiliyorsunuz. Buradan saati ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sabah 8, 11, öğlen 12, öğleden sonra 2, 3, 4, 5, akşam falan. Biz 8'de bırakalım. Buradan hava durumunu ayarlayabiliyorsunuz. Karlı olabiliyor, işte yağmurlu falan olabiliyor. Biz temizi seçiyorum genelde daha temiz görüş alabilmek için. Şimdi birkaç tane haritada birkaç tane oynatacağız. Alaska'yı seçelim şimdilik. Hatta bir de karı seçelim. Pardon yanlış. Evet. Şuradan kar yağsın. Buradan silahlarınızı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan gereken yanınıza alacağınız eşyaları ayarlayabiliyorsunuz. Ben bir tane atım, bir tane ATV alıyorum. Hangisi kafama eserse onu kullanıyorum. Genelde at kullanıyorum ama onu da biraz sonra açıklayacağım oyun içerisinde. Buradan işte kendinize çadır gibi bir şey bunun içinden ateş edebiliyorsunuz. İşte teleskop, dürbün, işte harita gibi buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Şunlar ne işe yarıyor? İşte bunlar ne diye sorarsanız arkadaşlar. Mesela bunlar böyle bir ses çıkartıyor, tamam mı? Etrafta misal geyik var. Geyik hemen yanınıza falan geliyor. Ondan sonra rahatlıkla av falan yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bunlar bu işe yarıyor. Buradan silahlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Bendeki şu anki silahlar en iyi silahlar. Şimdi hiç bekleme yapmadan oyuna geçelim. Hunt dedik ve şu an burada görüyorsunuz, diyor ki 300 metrede diyor bir tane diyor kara ayı var diyor. Şimdi bunu buluruz. Zaten görünür bizim doğduğumuz yerde direkt. Bu arada mouse hassasiyetim birazcık fazla. O yüzden şöyle bir etrafa bakındığımız zaman görürüz diye umuyorum. Şu ne? Aa, ağaçmış. <laughs> Evet, şu an atımıza binelim. Biraz düşük FPS aldığım için arkadaşlar bu oyunda at titreyebilir. O yüzden <laughs> böyle atı koşturabiliyorsunuz. Bu arada işte bunun hızlanmasını falan kendiniz ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz. Ben Caps Lock'a ayarlamıştım. Normalde yürüyerek gidiyor şu vaziyet. Ama ben de Caps Lock açık olduğu için direkt hızlı moda alıyor kendisini. Oyunun şeyleri falan bayağı gerçekçi. Tabii oyun biraz eski ama o zamana göre bile bayağı gerçekçi yapmışlar. Şu an bakalım hayvanları bulduğumuzda direkt, aa bak gördüğünüz gibi ayı orada geziniyor. Bazen arkadaşlar saldırıya geçebiliyor size karşı. Bazen geçmiyor, kaçıyor falan. Değişik şeyler var. Onun zorluğunu ayarlayabiliyoruz sanırım. Şu an gördüğünüz gibi kaçıyor.
Look at the size of that.
Şöyle bir ateş ettim. Sanırım kafaya gelir diyordum. Gelmedi.
That's a luck shot.
Bacağına geldi. Direkt bacağından da düşürdük hayvanı oraya <laughs> gördüğünüz gibi. Evet, şimdi gidip o hayvanı bir alalım.
Beautiful.
Evet, hayvanın yanına geldik reisler. Şimdi ayı da bayağı büyükmüştü. Aga bir şey diyeceğim. Bunun boynundan çıkmış lan mermi. Delmiş geçmişiz hayvanı. Ben dedim tam kafasına denk gelir büyük ihtimalle. Kafa Allah lan ne oluyor? Işınlandık. <laughs> Kafasına denk gelmemiş. Arkadan delmiş geçmiş hayvanı. O yüzden direkt düşmüş. Normalde ayı tekte düşmüyor ki bu biraz büyük ayıymıştı. Bozayı falan da çıkabiliyor. Şimdi birazcık daha hayvan arayalım. Bu arada burada arkadaşlar bayağıdır aramama rağmen hayvan çıkmadı. Şu uçan kuşları vurabiliyoruz mesela. Bu uçan şahin sanırım. Vurabiliyoruz. Düşüyor da hatta ama görünmüyor. Yani yok oluyor. Onu alamıyoruz. Aga şu hayvan nereye gitti çok merak ediyorum şu anda ya. Bayağıdır arıyoruz. Evet sanırım. Evet, karşıda bir hayvan var. Ama buradan görünür mü? Kurt arkadaşlar. Fena hızlı koşuyor bu arada.
Well, it hit.
Aga <laughs> önleme biraz fazla veriyorum sanırım. Denk geldi mi? Büyük ihtimal evet düşürdük.
Well, it hit.
Abi bu nasıl bir hızdır ya?
Fight.
<laughs> Hemen gidip onu da alalım.
Evet, şu anda kurdun yanına geldik abicim. Şu kurdu da bir alalım. Lan bu nasıl bir hızlı gidiştir. Kurt efendi. <laughs> Bunu neresinden vurmuşuz? Tam olarak kuyruğundan vurmuşuz. Direkt düşmüş. Evet, bunu da aldık. Şimdi başka bir map'e geçip orada devam edelim arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım direkt. Exit Hunts dediğimiz zaman burada avladığımız hayvanları falan gösteriyor. Buradan biz Afrika'yı seçelim. Hava temiz olsun. Nerede başlayacağımızı da haritadan şöyle seçebiliyoruz. Şuralar aslında güzel. Buralarda fil olabiliyor ama şu göle yakın, yani nehre yakın bir yeri tercih edelim şimdilik. Bakalım. Evet, 200 metrede diyor. Bu hayvan ne? Geyik mi? Geyik sanırım. <laughs> Boynuz yok yalnız bunda. Bunu görünce şimdi aklıma şey geldi. <laughs> Bu oyunu oynadığımda da hep sürekli gelir aklıma. Şimdi benim bir tane arkadaşım var arkadaşlar. Eren diye. Adamım olur kendisi. Bir tane videomun yorumuna şey yazmış. Sağ olsun hep falan yorum falan atar. Çok severim kendisini de. Buradan kendisine selam olsun. Videonun birisine şey yazmış. Demiş adamım demiş. Çok güzel demiş avlamışsın adamları, dağdaki geyik gibi avlamışsın demiş. Büyük ihtimal buraya sabitlerim şu an o yorumu. Ya sürekli bu oyuna girdiğimde aklıma o gelir. Şu an dağda geyik arıyoruz adeta. Evet. Gördüğünüz gibi geyiği gördük. Bu lafın üstüne. <laughs> Evet abicim. Güzel atış. Oo, tam boyun kısmına denk geldi.
Better track. Not sure where that hit.
Bunlar nereye gitti abi? Hiçbiri denk gelmedi sanırım. Oo, biri de bayağı uzaktan gidiyor. Bakın onu da gördüm. Oo, bir tane daha denk getirdik.
Not sure where that hit.
Güzel. Biraz yukarıdan tutacağım. Mesafeye göre düşüş yaşıyor mermi arkadaşlar. Evet.
Good, vital hit.
Headshot attık. Hayvan en sonunda düştü. Bakın böyle gözcü kuleleri falan da var arkadaşlar. Şimdi mesela dürbünümüzü alalım. 1'e tıkladığımız zaman dürbün açılıyor. İşte 2'ye tıkladığımız zaman haritayı açabiliyoruz böyle. Nerede olduğumuzu falan gösteriyor. Mesela 3'te ne varmış? Bunu nasıl kullanıyoruz? Shift'le mi kullanıyorduk ya? Unuttum.
Evet, neyse şimdi o geyiği almaya gidelim arkadaşlar. Silahı çekelim. Bu arada yakın şeye girdiğimizde de sıkıntı olmasın diye yakın muharebede etkili bir silahım var. O silahta mermiyi saçarak atıyor böyle. 12 kalibre bir mermi kullanıyor. Şimdi şu avladığımız geyiği bir alalım abicim. ATV de çok fazla işimizi görür aslında. At biraz yavaş kalabiliyor. Ama ATV'de sürekli sıkıntı yaşayabiliyoruz. Rampalarda falan işte takla atabiliyor.
I need a picture of this.
Takla attığınız anda direkt ölüyorsunuz. O biraz sıkıntı oluyor. Hemen alamadık. <laughs> Hemen şunu alalım abicim. Şu diğer geyiğe gidelim bakalım. Bir de onu avlayalım. Aslan falan da çıksa aslında karşımıza hiç fena olmazdı. Olmasa bulana kadar zorlarız aslanı da. Evet, bakın orada kaçıyor abicim. Kaçma abicim. Evet, güzel atış yaptık. Büyük ihtimal tek atabiliriz. Oo, tam kulağının köküne vurdu hayvan.
Not sure where that hit.
<laughs> Evet, bir tane daha sıktım gider ayak.
Not a deadly shot.
Bu 9 canlı sanırım. Bayağı yedi ama o biraz daha ileride düşecek büyük ihtimalle. Biz arama, Allah üstümüze geliyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bu sahnede ne yapacaksınız? Yakın silahı çektik ve gördüğünüz gibi kafaya sıktık ama ölmedi.
Not sure where that hit.
Tek yemedi.
I'm so pumped.
Lan ne oldu orada? Kafaya denk gelmedi bu arada. Kafaya sıktık <laughs> dedim ama biraz yan tarafına denk geldi. Hayvan biz boynuzlayacaktı az daha. Oğlum ne oluyor? Buga giriyor. <laughs> Bir şeyler oluyor. Şu gözcü kulesine de arkadaşlar gidip merdivenlerin yanına shift'e bastığınız zaman direkt sizi onun tepesine atıyor. Oradan etrafta hayvan görürseniz vurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok saçma atan şeyi kullanıp, silahı kullanıp rahatlıkla vurabildik. Bu arada şu iki tane vurduğumuz geyik nereye kayboldu? Aa, burada. İşte maksimum bu kadar gidebiliyor arkadaşlar.
That is impossible.
Ondan sonra düşüyor. Bunu da alalım. Gene bunun birkaç daha videosunu çekerim arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.